Göreve geldiğim ilk günde kışlada film çekiliyordu.
Öyle mi? <laughs> Nasıl yani?
Mustafa Altıoklar yönetmeniydi. Hamza Delipınar'la da o gün tanışmıştım.
Hamza ne yapıyordu filmde?
Levent Üsteğmen'i oynuyordu. Yani beni oynuyordu komutanım.
Aa, siz de mi filmde oynuyordunuz?
Yok, hayır. <laughs> Ya biraz karıştı.
Neyse, dua edelim de şu film işini ellerine yüzlerine bulaştırmasınlar.
Komutanım sivil bir araç birlik sınırını ihlal ederek kaza yapmış.
Ne?
Ay, bir bu eksikti.
Kızlar! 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 Araba gitti. Kızlar da yok. Uf, etrafta bir Allah'ın kulu da yok. Ve ben askeri arazideyim ya.
Canım araba işi kolay. Onu hallederiz.
Beş dakikalık iş, tamir ederiz, ne olacak?
Tabii canım, tamir demek, biz demek. Biz uçak bile yapabiliriz, değil mi lan?
Tabii malzeme olsun yeter ki yaparız.
Tabii. Nedir onu, uçağın motoru nedir? İki kanat takacaksın, öyle vurur, gidiyor.
Üşümediniz değil mi? He?
Ya canım, araba dediğin nedir ki ya? İki kurcaladın, bitti gitti. Hayret bir şey.
Tibet dönmemiş hala, nerede acaba?
Nerede olacak Tibet'te? Tibet öküzünün ne işi var burada?
Hastamız da burada. Sen ne güzel bir arabasın abicim ya. Niye bozuluyorsun? Ya bunda bozulacak bir şey yok ya. <laughs>
Evet, evet. Hadi arkadaşlar, şimdi şunu güzelce bir itelim de halledelim. Vedat, sen de çalıştır bakayım arabayı.
Komutanım izninizle. Buyur. Arkadaşlar, itme düzeni alınacak. Al. Az laf çok iş. Hadi bakayım.
Hanımlar sizi de şöyle alalım, buyurun.
Hadi babacığım bas gaza. Hadi Vedat'ım kalk lan. Koy ver babacığım. Yürü.
Ay be gidiyor.
Ey maşallah.
Allah! Vedat ah Vedat!
Ne oldu lan? Ana yanıyor. Vedat! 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 Vedat kendine gel! Vedat! Vedat yanıyor!
Araba yanıyor.
Vedat! Vedat!
Anam!
Bize değil bir adam.
Öldüm ben abi, bittim ya. Babam arabayı görünce beni öldürecek.
Kalmadı komutanım, hepsi bitti. Üfle, üfle.
Yaralı falan yok değil mi Ferit?
Yok komutanım. Zaten iki bayan kullanıyormuş arabayı.
Aha.
Kestirme diye yan araziye girmeye kalkmışlar. Çamura saplanmışlar.
Allah Allah. Ne işleri varmış ki burada?
Ana bu ne lan?
Çekme. Hamza! Çabuk buraya! Komutanım!
Ne oluyor Asteğmen'im?
Komutanım tam tamir ediyorduk ki sen yangın çık.
Yangını söndürdüm. Tehlike geçti komutanım.
Hmm. Yok komutanım, yangın değil. Su kaynatmış bu.
Ferit, madem anlıyorsun sen bir baksan ben de sana yardım edeyim.
Hanımlar, siz arabaya binin isterseniz. Burada üşütürsünüz. Malum üstünüz incecik.
Yo, ben üşümüyorum. Merhaba, ben Ece.
Levent.
Alay binasına geçin bari. Arabanın yapılması uzun sürebilir.
Yo, ziyanı yok. Hem hava almış oluruz değil mi?
Siz bilirsiniz.
Neyse. Anlaşılan benim burada kalmama gerek yok. Siz halledersiniz üsteğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Bak şurada da bir şey kopmuş gibi.
Ah,
Ah, ah, elim, elim kesildi, elim.
Ne oluyor? Çekilin bakayım.
Elim kesildi.
Efendim bir şey yok, sakin olun. Sıyrılmış sadece.
Kesildi bir kere, kan kaybediyorum.
Bir saniye, bir bakayım. Tamam, korkacak bir şey yok. Küçük bir sıyrık sadece. Ferit, hanımefendiyi hemen revire götür.
Emredersiniz komutanım. Buyurun.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Vedat. Şu hale bak, burada tozdan hiçbir şey gözükmüyor ki. Bir şey mi oldu?
Yo, ben yardımcı olmak için bakmıştım.
Ha. Yok yok, bu böyle olmayacak başçavuşum. Bu kesin servislik bir sorun.
Ama Levent Bey, ben şurada bir kablo gördüm. Kopmuş gibi. Bakın.
Aha, ne oldu? Oh, kafaya kaporta yedi. Oh, uyan bacıcan, uyan. Uyan bacıcan.
İyi misin?
Ne oldu?
Uyan!
Ne yapıyorsun Gökhan?
Komutanım, askerin el kitabında öyle yazıyordu. Hastayı sarsın ve iyi misin diye sorun diyor.
Hafifçe sarsın diyordu. Sallayıp iç organlarını sökün demiyordu. Kızı şoka sokacaktın.
Komutanım ben suni teneffüs yapabilirim.
Vedat! Başçavuşum ben revire gidiyorum.
Geliyoruz komutanım.
Hmm, kesik yarası.
Öğrenci misin?
Evet, psikolojide son yılım.
Aa süper. Psikolog olacaksın yani. Dert dinlemeyi seviyorsun o zaman.
Yok ya, psikoloji son tercihimdi.
İlk tercihin halkla ilişkiler miydi?
İnanmıyorum. Attın ama tuttu.
Yok canım, atmadım. Hemen anlaşılıyor.
E, nasıl yani?
Aa!
Tamam dur, geçecek şimdi.
Ya çok çok acıyor ama.
Rahat bırak, rahat bırak.
O kadar acıyor mu ya? Melek o zaman şuradan git bir ağrı kesici falan getir. Kızın gözünden yaş geldi neredeyse.
Tabii doktor bey, isterseniz hastayı ameliyat için de hazırlayayım, ne dersiniz?
Aa, doktor musun yoksa?
<laughs> Hayır.
Hayır, kendisi sadece işgüzar. Dolapta ağrı kesici ikinci rafta, alır mısın benim için?
İyi.
Çok iyi çocuk. Sağ olsun çok yardım etti.
Öyledir.
Sevgilisi çok şanslı. Ee, var değil mi sevgilisi?
Sevgilisi yok. Sevgilileri var. Yani genelde tek başına takılmaz pek. Benim tavsiyemi istersen uzak dur derim ben.
Bulamadım, yok.
Tamam, ben bakarım.
Ben de oraya baktım zaten.
Bir ağrı kesici almadı diye ölmez herhalde. Ha, niye bu kadar üstüne düştün anlamadım.
Allah Allah, sen niye bu kadar kıskandın ben de onu anlamadım mesela. Ayrıca ne alaka? Kız kötü durumdaydı, insani bir durum bu.
Hmm, tabii anlıyorum. İnsani.
Şu hale bak ya. Bakalım denetlemede neler olacak.
Hangi tip saplantılı hastalar zordur mesela?
Özellikle kadınlara takıntısı olanlar mesela.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Hiç sormayın, elim kesildi. Ee, sağ olsun Ferit beni son anda yetiştirdi.
Ya Ferit. Yani Ferit yetişmeseymiş kan kaybından ölecekmiş zavallı.
Ee, rica ederim Burcu Hanım, benimki sadece insanlık görevi.
Sanırım askerlik de görevleriniz arasındadır.
Aa canım arkadaşım, ne oldu?
Ne olacak? Anlamadığı işe burnunu soktu. Hatta kafasını da. İnşallah acısından bayılmıştır.
Baygınken bile uyanık kalabilmesi büyük yetenek.
Ah. Geçmiş olsun. İyi misiniz?
İyiyim. Ama her an kötüleşebilecek gibiyim sanki.
İyileştiğinize göre bir taksi çağırıp sizleri evlerinize gönderebiliriz. Ayrıca yarın da aracınızı çekiciyle aldırırız. Değil mi Levent Üsteğmen'im?
Emredersiniz komutanım. Zaten bugünlük bu kadar heyecan hepimize yeter değil mi komutanım?
Haklısın. Ne gün ama. Maceradan maceraya koşuyoruz. Kahraman askerlerimiz genç kızların hayatlarını kurtarıyor.
Yapmayın komutanım. Kız bayılmıştı. Siz de olsanız aynını yapardınız.
Ben Ferit'i kastetmiştim Üsteğmen'im.
Komutanım.
Kızları bırakıp kaçan kaçağı yakaladık komutanım.
Evet komutanım, öküzü bulduk. Kendileri halis mulis Tibet öküzüdür. Kaçmış, buralara kadar da gelmiş.
Kaçmış mı?
Kaçmadım. Ben gelecektim aslında. İşte bugün, yarın derken <laughs> unutmuşum insanlık hali. Yoksa gelmez olur muyum? Ya hem bedelli çıkacak dediler. Yoksa gelirdim gerçekten.
Anlaşıldı. Durumu arayıp merkez komutanlığına bildirelim komutanım. Arkadaşı da bu süre zarfında burada misafir edeceğiz.
Emredersiniz komutanım. Hadi yürü yürü gel. gel.
Nereye?
Alo.